Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda sizlere I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu ilk videoda genel olarak bir şirketin yapması gereken çalışmaları özet olarak aktarmaya çalışacağım. Ama süreçte bu video serisini artıracağım. Sizlere bir şirkette yapılması gereken işlemleri adım adım anlatmaya çalışacağım. Bunu yaparken de arkadaşlar hem bir danışman olarak ki kurumların danışmanlığını yaparak I S O yirmi yedi bin belgesini almasını sağlıyorum. Bu anlamda bir danışman gözüyle hem de bir uygulayıcı gözüyle bir anlamda ve aynı zamanda bilgi güvenliği e, bu konuda bir denetçi olduğum için arkadaşlar bir denetçi gözüyle de e, yapılması gereken şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle şöyle düşünebiliriz. Bu bir e, bilgi güvenliği yönetim sistemi. Hani ilk başta hemen şu karşımıza çıkar. Ya bunu kim uygulayacak? Bu bir kalite sistemi gibi. Şirketlerde biliyorsunuz I S O dokuz bin bir gibi yaygın bir kalite sistemi standardı, kalite sistemi uygulanmaktadır. Bu I S O yirmi yedi bin ile ilgisi var mıdır yok mudur? Hani çok genel yanıtlar vermeye çalışacağım. Şimdi vardır çünkü bu da bir yönetim sistemidir. Yani kurumun aynı şekilde dokümantasyon yaz, yapması, iş denetim yapması, belgelendirme sürecinde dış denetçi tarafından, hani bağımsız firmalar biliyorsunuz denetliyor, o anlamda çok benzer ama içerik olarak tamamıyla farklı. Çünkü bu bilgi güvenliği üzerine. Bilgi güvenliği deyince başta bilgisayar faaliyetleri tabii ki, e, bilgisayar hizmetleri, insan kaynakları, onların e, eğitimler alması, onların e, kurumsal işe girişte çıkışta belgeleri imzalaması, arkadaşlar bilgi varlıkları dediğimiz laptoplar olabilir, cep telefonları olabilir, flash bellekler olabilir, e-mail olabilir. Bunları kurallara göre kullanmasını e, sağlamak için yapılacak birçok e, çalışma içerir bilgi güvenliği yönetim sistemi. Bu anlamda özgün bir yönetim sistemidir, özgün bir standartın uygulanması şeklidir diyelim. Burada B G Y S yani Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi diye bir şeyi çok telaffuz ediyor olacağız. Çünkü I S O yirmi yedi bin standardının daha ilk şeylerinde e, süreç içinde sizlere gösteririm. Der ki kurum bir bilgi güvenliği yönetim sistemi kurmalı ve bilgilerini belirlemeli ve onları korumalıdır ve bunu da sürekli bir sistemle yapmalıdır. Yani sürekli iyileştirmelidir bu konuda alacağı önlemleri şeklinde. Arkadaşlar bu slaytta sizlere e, genel olarak süreçte anlatacağım şeyleri e, aktarmak istiyorum. Bir kere bilgi güvenliğinin temellerine bir miktar değinmemiz gerekiyor. E, yine detaylı bilgiler e, bu konuda vereceğim ve detaylı videolarda çekeceğim. Bilgi güvenliği başlı başına hani bir alan. Information Security diye deniliyor. Bir takım terimlerle başlıyor. Bilgi güvenliği sağlamanın kurumsal şeyleri arkadaşlar, ne bileyim işte firewall'ların kullanımı, Secure I D gibi cihazların, aygıtların kullanımı. E, yine bilgi güvenliğinde ağ güvenliği ilişkin, işte fiziksel ve çevresel güvenliğe ilişkin temeller kurumsal e, şeylerle, e, ne diyelim kurumsal e, kullanım şekilleriyle, çözümleriyle aktarılmaya çalışıyor. E, yine tabii I S O yirmi, bunlar genel bilgiler olacaktır. Onları vermeye çalışacağım. Bir de I S O yirmi yedi bin standardını sizlere açıklamamız lazım. iki bin on üç standardı. Standart neyi ifade ediyor? Bu videoda bir miktar anlatmaya çalışacağım. Yine B G Y S dediğimiz, biraz önce açıkladığımız gibi bu nedir, nasıl kurulur, kimler yer alır burada? Hani roller, e, önemli. Bu uygulanmasında kimler çalışacak, görevler nelerdir? Süreçlerinin açıklanması genellikle arkadaşlar bir meşhur PUKÖ döngüsü içerisinde yer alır. Bu planlama, uygulama, kontrol et, önlem al diye. Belki kaliteci olan arkadaşlarımız varsa bu PUKÖ döngüsü çok meşhurdur. Ancak e, yani hiçbir şey ezbere yapmak e, doğru değil. PUKÖ döngüsünün amacı bu tür yönetim sistemlerini planlamak, hayata geçirmek ve sürekli iyileştirmek üzere önlemlerin düzenli olarak alınması anlamına gelecektir. Yine bu aşamada neler yapacağız ve bilgi varlıkları envanteri hazırlayacağız. Sizlere anlatmaya örnekler ve risk analizleri hesaplayacağız ki risk çok önemli bir yer tutuyor. Yani kurumun bilgi güvenliği risklerini tek tek çıkartıp onlara önlem alarak bu süreci yürüteceğiz. Dolayısıyla risk analizi çalışmamız I S O yirmi yedi bin bir e, çalışmasında çok önemli olacaktır. Sizlere uygulama sürecinde yapılan ve ne dokümantasyonda nelere yer vereceğiz, hangi politikaları, hangi prosedürleri, hangi talimatları, hangi formları, hangi raporları, hangi kayıtları, e, tabii bunların zorunlu olanlarını belki ele alacağız. Çünkü istediğiniz kadar doküman hazırlayabilir, yaptığınız faaliyetleri prosedürlere, talimatlara dönüştürebilirsiniz. Bu konuda hani firmanın büyüklüğüne, e, görevlerimize, yani çalışan sayımıza, departmanlarımızdaki hani, e, ne diyelim çalışan profiline göre bunlar değişecektir. İş kolumuza göre değişecektir. Hani çok büyük bir firmada belki otuz prosedür vardır da küçük bir firmada dört prosedür olabilir. Yani bunların önemli olan hani, e, bu sistemi kurmak, yönetmek, ölçmek e, ve sürdürmek, iyileştirmektir arkadaşlar. Yine denetim nasıl yapılacak? İş denetim planları, iş denetimi nasıl yapacağız? Uygunsuzlukları nasıl değerlendireceğiz? Nasıl düzelteceğiz? Bu anlamda arkadaşlar e, sizlere e, bilgiler sunmaya çalışacağım. Şöyle düzeltici faaliyetler diyelim. Bir de burada e, B G Y S'deki rolleri, e, ve görevleri de açıklamak istiyorum. I S O yirmi yedi bin bir sonuçta bir, e, belgedir. E, alınıp kurum adına asılacak bir kalite belgesi gibi. Ancak tabi, e, bu belge derken bu standarda uygunluğumuzu hazırlayacağız, denetlemeden geçireceğiz, denetlemeleyeceğiz ve bu belgeyi alıp almaya hak kazanacağız bir anlamda. Her yıl gözlem denetimleri yapılacak, üç yılda bir yenilenecek. Bu başlı başına bir çalışma. Yine bu konularda da detaylı bilgi vereceğim. Şöyle genel olarak I S O yirmi yedi bin nedir? Ee, kısaca bakalım. Arkadaşlar şöyle genel bilgi vermek istiyorum. Tam tarihlerde yanılırsam, e, beni bağışlayın. doksanlı yıllarda başlıyor. Bunlar biraz B S I, Business Standard Institute, yani bizim T S gibi. İngiltere'de belli standartlar konulmaya çalışılmış. I T sektöründe COBIT, I T I L gibi, e, var aslında standartlar ama bu daha çok bilgi güvenliğine ve I S O altında, yani International Standard Organization altında, e, süreçte toparlanmış. Sanıyorum bir iki binli yıllarda yirmi yedi bin serisi, yani dokuz bin serisi gibi. Bunun altında toparlanmış, yirmi yedi bin adıyla anılmaya başlamış. Tabi detayları da var. Mesela yirmi yedi bin ikiyi de çok biz, e, öneririz çünkü uygulama kılavuzudur. Süreç içerisinde yirmi yedi bin, bildiğim kadarıyla iki bin beş sürümü T S tarafından kabul edilmiş. Biz bir de iki bin on üçü tabii şu anda kullanıyoruz. E, beş altı sene daha, belki üç beş sene daha iki bin on üç kullanılacak. E, dolayısıyla en güncel sürümü bu şu anda. Sizlere iki bin on üç üzerinden anlatıyor ve uyguluyor olacağız. Standardın böyle bir dokümanı var. Hani bunu nereden elde edebilirim denince hani internet kaynaklarından olabilir, bilemiyorum ama resmi yeri T S'nin sitesine gidilip, e, belli bir ücret karşılığı kurumumuzun adına alınacak. Yine, e, yurt dışından yine yabancı İngilizce versiyonda yine I S O'nun sitesinden elde edilecektir arkadaşlar. Bu standarda baktığımızda ana maddeler ve ek maddeler göreceğiz. Ek A maddeleri diye biz bunu biliyoruz arkadaşlar. E, bunlar ana maddeler genelde diğer kalite sistemlerine benzerlikte, e, benzer bir anlamda yapılması gereken rollerin, e, politikanın, e, risk çalışmalarının, e, varlık envanterlerinin olması, düzeltici faaliyetler, iç denetim, buna ilişkin bir takım organizasyonel şeylerin yapılması ister. Ek A maddeleri ise özellikle I S O yirmi yedi bine özgü çok sayıda, hani şöyle söyleyeyim, on sekiz on beş bölüm yüz on dört madde, yine dediğim gibi rakamlarda şey olabilir. Evet, açar bakarız sonuçta. yüz on dört kontrolün tek tek uygulanması anlamına gelecektir. Bu arada ufak detaylar vardır. Ee, bunlar bazıları size uygun değilse bunları uygulamak zorunda değilsiniz. Bunlardan muaf olabilirsiniz. Bazılarına, yani hepsine tek tek yanıt vermek zorunda değilsiniz. Örneğin şirketinizde yazılım geliştirmiyordur. Yazılım geliştirme maddelerini şirketiniz e, bir server barındırmıyordur. E, bazı elektronik e, sistemlerden e, kullanmıyordur. Onlarla ilgili e, şeylerden muaf olabilirsiniz. Onlar da değil mi? Denetçi gözüyle bakıp hani bunları e, bizim uygulanabilirlik bildirgesi dediğimiz kısımda hariç tutmaya çalışıyoruz. Ancak öncelikle yapılması gereken şey, hani ben size burada çok genel bilgiler veriyorum. Bir kere I S O yirmi yedi bin biri iyice anlamak. Bu maddelerin karşılığı ne anlama geliyor bizim şirketimiz için, onu bir öğrenmek gerekir. Tabii bu iş için bir yönetim desteği almak gerekir. Çünkü bazı yatırımlar yapmak, bazı kişilere bazı görevleri vermeniz gerekebilir. Hani e, ilk anlamda şu da aklımıza gelmesin. Yani I S O yirmi yedi bin almak için şu kadar e, şöyle serverlar almak, böyle e, hizmetler almak. Hayır. E, I S O yirmi yedi bini uygun bir fiyat. Yani illaki serverlarınız, illaki storage'larınız, e, disaster recovery olmanız gerekmez. Ancak sistemlerinizi uygun, verimli kullanabilmeniz lazım. Bu hizmetleri dışarıdan arıyor olabilirsiniz. Önemli olan risk analizlerini doğru yapmak, önlemleri almak, süreçte bunları planlayıp yapabilmek de söz konusu arkadaşlar. Dediğim gibi her firma özeldir. Yani hiçbir firmanın e, birebir aynısı I S O yirmi yedi bin dokümantasyonu, I S O yirmi yedi bin uygulaması olmamalıdır. Hani e, yapılıyor ama böyle şeyler olmaması gerekir. O anlamda firmaya özgü biz şunları yapmadığımız için bunlar bize uygun değil e, ve ana maddeleri de bize uygun şekli şudur şeklinde e, düşünebilir ve düzenleme yapabiliriz. E, bunlar e, ana maddelerin bölümlerini vermişiz ve yine ek A maddelerinden e, bakın bunlar da e, şeyler, politikalar geliştirmemizi istiyor. Belli bir organizasyonumuz olması gerekiyor. İnsan kaynaklarında e, içeriyor bu, sadece I T değil, özellikle arkadaşlar tarama dediğimiz bir bölüm var A yedi içerisinde. Mesela çalışanlarımızın diplomalarının ve referanslarının kontrol edilmesi, bu konuda bir e, ne diyelim check-in yapılmasını istiyor. Tabii bunların da belirli bir şekilde dosyalarında bulunması. Biz denetim yaparken hep neye bakıyoruz? Şu terimi unutmayalım lütfen. Hani bir objektif delil istiyoruz. Hani yaptınız mı? Evet, yaptık. Ee, peki bununla ilgili belge var mı? Var. Tamam, belgeyi de okuduk. Nasıl yapıyorsunuz öğrenmeye? Peki yaptığınıza ilişkin bir e, kanıt gösterebilirsiniz. Evet, şu insanın dosyasında şu şu e, evraklar var gibi arkadaşlar. Yine varlık yönetimi konusunda bütün e, Arkadaşlar bilgi varlıkları listeleniyor. Bunlar bilgisayarlar, donanımlar, yazılımlar, e, takım sözleşmeler, elektronik dosyalar, ağımızın üzerindeki e, ne diyelim dosyalarımız bir anlamda, sözleşmelerimiz bir miktar, dosyalarımız, arşivlerimiz hepsi bilgi varlığı. Yani bu bilgi varlığı yine firmadan firmaya göre farklı bir. Bunları e, değerlendiriyoruz. E, belli bir değerlendirme sistemimiz var, puanlıyoruz. Bunların risklerini belirliyoruz. O risklere önlemler alıyoruz ve onu sürekli olarak bir döngü içerisinde yaşatıyoruz. I S O yirmi yedi bin birin özünde bunlar oluyor arkadaşlar. Yine erişim kontrolü, her türlü erişim biliyorsunuz. Yani bu V P N erişimi de olabilir, login ettiğiniz erişim sistemi de olabilir ağımız. Yine e, bir e, değerli evrakların olduğu erişim gibi düşünebilir ve bunları önlemler alabilirsiniz. Kriptografi, e, yine arkadaşlar biliyorsunuz kriptografi veri gizlemenin, verileri e, güvenli halde tutmanın bir teknolojisidir. E, tekniğidir diyelim. Bununla ilgili yazılımlar olabilir, mevcut sistemler olabilir. Bunları kullanmamız e, gerekiyor. Çünkü verilerimizin çalınması, dinlenmesi riskleri. Fiziksel, çevresel güvenlik, kamera kontrolü olabilir. E, onun dışında her türlü işte güvenlik bariyerleri, özellikle yükleme alanları vesaire konularında bunlara dikkat etmek gerekir. Operasyona yönelik her türlü bildiğiniz işletme ilişkin, yani I T işlemleri yedeklemesinden, e, sistem odalarına girişten, çıkıştan vesaire arkadaşlar çalışmaların, faaliyetlerin güvenliği ilgili düzenlemeler içerir. İletişim güvenliği de benzer şekilde hem belli kurumlarla iletişim hem de belli sistemde arkadaşlar e, tedarikçi vesaire müşteri iletişimi gibi düşünebilir. Hani dediğim gibi bunların hepsinin detaylarını birer birer açmaya süreçteki videolarda yapmaya çalışacağım. Müşteri tedarikçi ilişkilerini, e, olay yönetimi biliyorsunuz ihlallerimiz vardır. Bu ihlallerde e, bu bilgi yetkisiz bir bilgi erişimi olabilir. Bir laptopun çalınması olabilir, bir flash için dışarı çıkarılması olabilir. İstenilen saatlerin dışında çalışma olabilir. Bunları belirleyip tespit etmek, gerekli disiplin prosesini işletmek vesaire. Yine iş sürekliliği de bilgi güvenliği açısından çok önemlidir. Bunu da belli bir sistem içerisinde sağlamamızı ister. Arkadaşlar iş sürekliliği, yani bir sistemimizin arızalanması durumunda, elektrik kesilmesi durumunda, doğal faaliyetler durumunda neler yapacağımızı ya da yedek sistemleri nasıl devreye sokacağımıza ilişkin bir çalışmadır. Uyum denilen şey de arkadaşlar yasalara uyum ve benzeri şeklinde detayları vardır. Bunlar ek A maddeleriydi. Bir de zorunlu maddeler vardı. Bunlar da bizden, bunlardan bazılarının opsiyonunu tutabiliriz. Detaylarındaki maddeler. Bunun içerisinde yüz on dört tane kontrol var. Ama buradaki maddelere ilişkin hepsine ilişkin düzenleme yapmamız gerekiyor. Buralarda belli bir planlamamız, bir üst yönetim desteği, E, kim bunu ekip olarak destekleyecek? Yine bu konudaki destek hizmetlerimiz, işletime ilişkin, yani kim hangi görev yapacak, rollerimiz vesaire, performans değerlendirmemiz. Şu süreçte yine risk çalışmalarını, risk analizi, risk değerlendirmelerimiz çok önemli. İyileştirmede sürekli olarak iş tetkikleri yapmak, düzeltici faaliyetleri yapmak, yönetim, gözden geçirme toplantısı yapmak vesaire. Ee, dediğim gibi burada biraz hızlı gitmeye çalışıyorum. Peki I S O yirmi yedi bin almak istiyoruz. Neler yapacağız? Nasıl adımları e, takip edeceğiz derseniz yine sizlere anlatmaya çalışacağım. Üst kararla başlıyoruz. Hani bir karar alınacak bu üst yönetimin e, şeyi e, arkadaşlar. Hani firma karar alacak. E, çok önemli. E, biz görüyoruz yani e, başlanıyor ve bir şey alınacak. Birisine bir görev verilecek. Hani yatırımdaki maliyeti geçtim. O diyor ki benim işim var, yapamam. Ya varlıkların envant, e, listesini getirin bana. Şurada bir iş yapacağız, yardımcı olun. Yoktur. Ve dolayısıyla karar almak çok önemli. Bir eksiklerin giderilmesi, buna gap analysis deniliyor. Onu oturup bir firmaya bakıyoruz. Bunu uzmanlar da yapabilir. Gelip eksikleriniz neler, siz I S O yirmi yedi alabilmek için şunları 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 ilk başta yapmanız gerekir veya mevcut durum itibariyle, durum itibariyle bunlarınız eksik demek anlamında arkadaşlar. B G S takımı çok önemli. Oturup B G S takımını kuruyoruz. Bunun içerisinde I T'ciler olabilir. Genellikle bir takım ben kuruyorum. İ K'cılar olabilir ve kaliteciler varsa şirketimizde kaliteciler olabilir. Bu bir hani komitedir. Bu komite bunu kurar. Süreçte dağılır veya dağılmaz takım bilmiyorum ama bence hep kalmalı. E, bu takım B G S'yi kurmak, işletmek, iş tetkikleri yapmak, e, sürekli geliştirmek, iyileştirmek üzere çalışan takımdır. Yani artık e, bizim I T departmanımız belki bir anlamda bilgi güvenliği yönetim sistemi takımı veya I T takımı bazı işlemlerini, hizmetlerini I T e, görevleri içerisinde götürebilir. Görev tanımları veya departmanı içerisinde varsa B G S takımı özel olarak kurulur. Hani bir komite gibi orada belli görevler, atamalar yapılır. Hani bir anlamda hani bir e, organizasyon şeklinde, özel bir organizasyon şeklinde düzenleme yapılır. B G S takımı çalışmalarını yapar, raporlarını verir. Bu şekilde faaliyetleri yürütür. Denetimler yapılacağı zaman o denetimlerde sorumlu olur. Belli bir planlama çalışması, yatırımlar, yine atamalar, kapsam çok önemlidir. Bir kapsam dahilinde alınır I S O yirmi yedi bin bir. Dolayısıyla o kapsamı arkadaşlar e, belirlemek lazım. Bu yerleşke olabilir, hangi departmanlar olacak şeklinde e, kapsam belirlenir. Çok önemlidir. Özellikle denetim sürecinde belli de, Kapsamda belli açıklamaların yazılması gerekir. Lojistik, bilgi işlem vesaire departmanların adları uygun şekilde yazılır. Politika geliştirilir. Bu duvara asılır, yazılır. Bunlar ana dokümanlardır. Varlıklar çıkarılır dedik işte donanımlar, yazılımlar, e, evraklar, dosyalar, arşivler vesaire. Bunların riskleri değerlendirilir. Hangi kontrollerin yine hepsi için belli e, sistemlerimiz vardır. Puanlama, değerlendirme sistemi, yani hangi değerlerle nicel değerlendirme, nitel değerlendirme gibi arkadaşlar. Önlemleri belirleriz. Bir uygulama bildirgesi hangi kontroller bize uygun değil belirleriz. Dediğim gibi dokümantasyon, işte politikalar, prosedürler, talimatlar yazılır bu konuyla ilgili. Yine farkındalık eğitimleri, özellikle kullanıcılarımıza eğitimler verip bakın bilgi güvenliği standardı sizlerden bunu yapmanızı istiyor şeklinde çok önemlidir. En az bir gün yapılması gerekir arkadaşlar her çalışanımız için veya girdiğim zaman. Çünkü adam nasıl davranacak? Örneğin parolaları nasıl kullanacak, vermeyecek, laptop nasıl kullanacak, e, zimmete nasıl alacak, çıkarken neler yapacak ve sorumlulukları, e, ihlaller durumunda ne olacak gibi bilgi vermek gerekir. Uygulamalar, hani bunun uygulanması gibi sistemin hayata geçirilmesi, günlük faaliyetler. İç denetim yapılır, her sene yapılır, e, denetimlerden önce yapılabilir, performansımız ölçülür, hazırlıklarımız, eksiklerimiz, dokümanlarımızın güncellenmesi bu süreçte ortaya çıkar eksikler ve onlar düzeltilir. İyileştirmede sürekli işte düzeltici faaliyetler yapılarak iyileştirme yapılır. E, belli süreçlerde de belgeleme yapılıp demiştik, bilgi güvenliği standardına sahip olunur böylelikle. Hani işte adımları bu şekilde anlatacağım sizlere arkadaşlar. İşte kimlerin kuracağını biraz önce bahsettik. Yine çok çok kullandığım bir slaytım bu benim. Hani bu bilgi güvenliği yönetim sistemi süreçleri var. Bunları planla, uygula, kontrol et, önle dediğimiz meşhur önlem al dediğimiz döngü içerisinde sizlere anlatıp hani hep bilgi güvenliği yönetim sistemi e, bunun üzerine dönmektedir. Detayları farklı olabilir tabi. Bunları sizlere hep aktarıyor olacağım arkadaşlar. Yine e, biraz önce anlattığım çalışmalar e, yine önlem alda yapılacak çalışmalar gibi. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere e, I S O yirmi yedi bin ile ilgili e, bir kurumun yapacağı işlemler için şimdilik bir giriş yaptım. Diğer videolarımı takip ederseniz sizlere bu konuda geniş bilgiler sunmaya çalışacağım. E, diğer videolarım veya bu alandaki e, diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.